Düğüne geldiniz efendim buraya. Sizinki yakınlarda mı?
İyi, sen ne yapıyorsun? Güzel. Hep aynısın abi ya. Hep aynı karizma, hep aynı,
Bana diyorsunuz bak adam
Biz
hep aynı yakışıklı.
burada.
biz de ondan bahsediyorduk. Gayet fit göründü Talip Bey.
Ya. Biz yaşlanmayan giller.
Evet. Düğüne geldiniz herhalde Yavuz Bey.
Baksana adama.
Erol Evgin, ben, sen.
Düğüne mi geldiniz diye soruyor.
Yo.
Havuza mı geldiniz?
Kahve içecektik abi.
Düğün var efendim burada.
Bir on beş sene evvel sözü vardı.
Ya aynen. <laughs> Olmuştur.
Ne sözü efendim? Ne?
Kahve.
Şey, tabii tabii.
Ha, kahve.
Neredeymiş düğün? Bu
Ne diyeceksiniz
Düğüne
tarafta mı?
efendim?
geldik. Ee, ben biraz hazırlıksız geldim.
Yok canım.
Ee, ondan sonra yani düğünde ne takacağız onu düşünüyorum. <laughs> Şey var.
Kredi kartı
Kredi kartı var.
Aha. Yalnız biraz borcu var acaba şey <laughs> geçer mi?
O zaman onlar ödeyecek. Yani İbrahim abi öder.
Hayır, bizim sonuçta Levent'te kredimiz çok. <laughs> Levent'le Dilan arkadaşlar sağ olun.
Yavuz Bey, bugün şapka falan böyle ilk defa görüyoruz.
Bu bir proje var. Yani şapkalı değil de ee, dönem işi var bir tane de. Onun için şey yaptık. Ona göre bir çerçeve yaptık.
Sanki bir Öztürk Serengil mi görüyoruz? Öyle bir şey.
Yok yok yok. Sa- saçlar benim hep kısa zaten biliyorsun.
Yok, şapka o da kullanıyor.
Eksi beş.
O da kullanıyor değil mi? E, ne diyeceksiniz efendim evli çiftimiz için?
Gel.
Evlilik.
Evli çift için bir mesajınız var mı?
E, güzel çocuklar yani zamanında geldi. Bir on beş yıldır flört ediyorlar. Ee, <laughs> zamanı yani. Çok da bence uzatmamak lazım. on on beş yıl iyidir yani. Söz, nişan, e, nikah için. Vallahi en son kendi nikahıma gelmiştim. Ee, şimdi Levent'le Dilan'ın nikahına geliyorum. İnşallah uğurlu gelirim.
Takılar da pahalandı.
Onlara da mutluluklar diliyorum.
Gerçek takıyı kartla mı takacaksınız?
Ee, nakit de var, kart da var.
Yani ta- kartla mı ödeyecek?
Hani post varsa ona göre. <laughs> Post yoksa ya bizim biz
İnsanlar merak ediyordur yani böyle düğünlerde ünlüler birbirlerine neler takıyorlardır. Mesela hani mesela normal insanlar hani e, genelde insanlarımız çeyrek altın, işte bilezik falan. Siz neler yapıyorsunuz? Ne takıyorsunuz?
abi bu önemli olan gönlünden ne kopuyorsa niyet.
Değişmiyor mu?
Ee, tabii gönül ister ki kameralar olmasın takılırken. <laughs> Çünkü o kamera kayıtları hani al geriye bakalım kim ne takmış falan o, olmasın. Yani dostane fair play ruhu içerisinde bir takı töreni olsun. <laughs> Sevgili.
Siz ne takacaksınız onu soralım.
Sürpriz.
Sürpriz.
Sürpriz bakalım yani bizde ee, bizde no problem ya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, buraya bakabilir miyiz?
Teşekkürler.
Adem bu tarafa gel istiyorsan. Gelsene böyle.
Geldim abicim, buradayım. Her zaman hocam buradayım.
Bizim için daha iyi oldu.
Volkan.
Evet, kaydı kaydı.
Evet.
Kaydı.
Evet Adem abi.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Telefon kadrajda.
Dilan Hanımların düğünleri Levent Beylerle neler söyleyeceksiniz?
Evet. Çok şükür sonunda. Çok uzun süredir zaten birlikteler. Artık beklediğimiz haber buydu. Sonunda inşallah çok güzel bir evlilikleri, yuvaları olsun.
Yakından takip ediyoruz çok şükür yakın <laughs> deyince.
Çünkü ikisi de çok eski arkadaşım. Levent daha da eski arkadaşım. E tabii yani böyle uzun süredir birlikteliklerin artık evlilikle taçlanması gerektiği aşikar. O yüzden mutluyum, heyecanlıyım arkadaşlarım adına.
Siz de bayağı yakından eee, bu düğüne tanıklık ediyorsunuz. Geceye özel hazırlanmış kıyafetler, ayakkabılar, uyum, çanta, her şey mükemmel.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Elimizden geldiğince özen gösterdik diyelim.
Yaz bitti, artık kış geldi.
Aynen.
Yazın bol bol tatil yap.
Evet ama ben daha açılmadım gördüğün gibi. Biraz daha zamana ihtiyacım var <laughs> açılmak için. Yani benim için de hala yaz devam ediyor. Daha biraz daha var.
Peki, düğündeyiz.
Evet.
Bir sorayım hani öylesine.
Heh.
Ee, sizin tekrardan bir evliliğe bakış açınız nedir?
Yani şu an çok uzak gözüküyor. Ama bunu bana yakın hissettirecek birisi olursa hayatımda o zaman ben de düşünebilirim yani. Şu anda uzak.
Peki neden oldu? Yani uzun zamandır göremiyoruz kimseyi.
Ben de bilmiyorum ya. Benim artık gönül işleriyle ilgili inancım da güvenim de kalmadı. <laughs> Çok açık söyleyeyim. Gerçekten yani biraz ümitsizim öyle diyeyim.
Peki böyle bir şey diyor musunuz? Hayatımda bundan sonra tek erkek denirdir sadece.
Yok o kadar yok. Ne söylersem tam tersi çıkar hayatta karşıma.
Sen
Büyük konuşmamak lazım. Yani o da bir gün evlenip gidecek. Yarın öbür gün bana anne bana mı sordun sen de hayatını biriyle birleştirseydin yalnızlık senin tercihindi derse verecek cevabım yok. Hep bu sorunun cevabını düşünerek hareket ediyorum hayatta. Yalnızlık Allah'a mahsus.
nelere dikkat ediyorsunuz ve nelere söyle?
Ya şöyle bir şey var. Şimdi daha önce bir kere evlenmiş, ergen artık on beş yaşında bir çocuğu olan bir anne olarak tabii ki öyle geçmiş hatalar kadar aşık olursam hemen evlenirim gibi, e, şey, iddialı cümleler kurmayacağım. Çünkü artık hayat çok daha zor. Anlaşabileceğiniz, aynı yolda yürüyebileceğiniz, sizinle bir ömrü paylaşacak insanı bulmak çok kolay değil maalesef şu zamanda. Herkese inanç, inanıyorsunuz biriyle, bir yola çıkıyorsunuz. Yarı yolda bırakınca gelen böyle sürekli bir parça alıp götürüyor sizden. Ve doğal olarak da zamanla güveniniz tamamen kayboluyor. Ben de böyle düşünüyorum şu an.
Peki evlilik öncesinde beraber yaşamaya bakış açınız nedir?
Yani hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Kocaman bir çocuğum var artık. Olursa evlilikle olur yani.
<laughs> Peki.
<laughs> Ya da yani bir hayat arkadaşlığı olur. Nereye kadar giderse bilmiyorum. Ama tabii ki yani böyle derin cümlelerim yok. Ben asla bir daha evlenmem gibi bir cümlem yok. Olabilir.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi, çok sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Bir detay alsaydık. Evet, çanta ve saat takı.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Üşüyorum ya, uzun çorap giymişim ya.
Volki sen sağda dur.
Eski neneler gibi oldum.
Apo abi gel sen sola gel.
Dayı al tutsana.
Ya da yan yana durun ya. Volki ben şey yapmıyorum.
Hazır mıyız?
Buyurun.
Şu an giriyor musun?
Hazır mısın yarim? <laughs> Ölümlere gitmeye.
Ne şarkıydı ama.
Güzel şarkı. Değil mi?
Hoş geldiniz.
Hepiniz bilirsiniz bu şarkıyı.
Evet, çocukluğumuzun şarkısıydı abi.
O zaman ben kaç yaşında olmuş olurum? Gerçi hepimiz aynı yaştayız, sıkıntı yok.
Değiliz ama aynı.
<laughs> Çocukken söylüyorduk.
Benim gençliğimin şarkısı diyebilirim. Evet abi. Hoş geldiniz diyelim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş bulduk, sağ olun. Düğüne geldik işte.
Evet abi, düğün ne güzel.
İbrahim abimizin kıymetli kızı evleniyor. Rabbim inşallah mutlu etsin, ayırmasın. Hep onu söylüyoruz. Ee, inşallah boşanmalar yani oluşmasın. Düğünler çünkü çok güzel süsleniyor, çok güzel gidiyor, çok her şey heyecanlı. Tabii ara İbrahim abi de öyle söylemişti. Her şey böyle e, güzel ve heyecanlı gidiyor çok eskiden. Ama inşallah camiamızda, işte sanatçılarda ve bu camiada boşanmalar olmasın istiyorum diyordu. Ee, ben de şunu söylemek istiyorum. Ee, bu kadar güzel şeylerin, bu güzel organizasyonun, bu kadar güzel emeklerin kıymeti bilinsin ve Rabbim inşallah ömür boyu ayırmasın çiftimizi.
Çok güzel dileklerde bulundunuz ama hani sizin de söylediğiniz gibi boşanmalar olmasın diyorsunuz ama yani hayatın içinde oluyor.
Evet. Oluyor işte maalesef tabii. Olabiliyor.
Neler yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Boşanma aşamasında evlilik kurtarılabilir mi?
Ya bunlar çok uzun konular. Şu an ayaküstü konuşacağımız konular değil. Ama e, evliliklerde eğer mesleki olarak iki kişi ünlüyse bir ego çatışması oluyor. O ego çatışmalarına dikkat etmek gerekir. Yani egolarını bir kenara bırakıp e, evlilik yapmaları gerekir diye düşünüyorum. Ama ayrı mesleklerden de olunca bu sefer mesleğe ayak uydurmak, işte gece eve gelemiyorsun, misafirlerin oraya gidemiyorsun. Yani insanların gerçekten ruhunun temiz olması lazım. Bu kısacasını söyleyeyim. Ruhu güzel olacak, vicdanlı ve merhametli olacak. Kadın da erkek de o kadar. O zaman evlilik yürür.
Peki sizce
Demek ki birilerinde bir vicdansızlık ya da bir merhametsizlik var. Affedersin bir şeylik var. <laughs> Ondan oluyor bu boşanmalar yani. <laughs> Anlıyor musunuz?
Bu taş kime acaba? Bunları
Kimseye değil, herkese. Ben yaşadığım her ilişkide, yani daha önceki konuları da açmak istemiyorum. İşte Evlilik olsun, diğer konular olsun. Ee, şimdi ilişki yaşıyorsun. İlişkiler de öyle. Bir evde beraber yaşıyorsun. Tamam mı? Dolayısıyla evlilik gibi oluyor. Yani çok uzun konuşmayayım. Egolardan kurtulalım. Vicdanlı, merhametli olalım. İnanın o zaman her şey çok daha güzel olur.
Vicdan konusuna biraz daha değinebilir miyiz? Yani neden evlendikten sonra bu tarz vicdansızlık oluyor, boşanmaya gidiyor diyorsunuz?
Evet.
Mesela evlenmeden önce bunun farkına varamıyor mu çiftler?
Abi şimdi evlenmeden önce insan, birisi evlenmek istiyor, çocuk yapmak istiyor. O ayrı kenara. Birisi çok aşık oluyor. Hiçbir şey düşünmüyor, gözü görmüyor. Çünkü aşk gözü kör, kör ediyor. E, yaşam tarzına uyuyor mu? Giydiği, oturduğu, kalktığı, bunlarla yargılayacak mısın onu, yargılamayacak mısın? Bunları düşünmüyorsun zaten. Balıklama dalıyorsun olayın içerisine. Bunları düşünmen için önce bir birlikte vakit geçirmen gerekiyor. Vakit geçirdikten sonra, birbirini tanıdıktan sonra bir takım şeyler anlayabiliyorsun.
Buradan şeye bağlı, aşk mantık ilişkisine mi bağlıyor?
Ee, bakın aşkta mantık aramayın. Ama ben aşık olduğum zaman aşk ya da atıyorum sigara ya da alkol beni bitireceğine inandığımı düşündüğüm anda, sınıra geldiğimde hepsini bırakırım. Yani aşkı da alkolü de sigarayı da neyse yani. Dolayısıyla ben sabredip edip edip bir noktaya gelmişsem, aynaya baktığımda bu beni bitirecek. Bunun adı ne? Aşk. Evet, bitirdiğinin farkındayım. Bırakıyorum, bitti.
Aşkı bırakıyorsunuz.
Kesinlikle. Yani ben benim öyle bir şeyim var yani.
Peki çok Peki çok aşık olduğunuz, eğer çok aşıksanız, seviyorsanız burada işte o mantık kısmını falan devrede.
Hemen değil. Hemen bırakamam. Vallahi şey oturum açalım burada, oturum konuşalım arkadaşlar diğerleri.
<laughs> Her şeyi tolere edebilir misiniz? O vicdansızlık kısmını da tolere edebilir misiniz? Çok aşıksanız.
Dedim ya, vallahi uzun konu. Ben tolere ettim. Yani hayat yaşam tarzıma uymayacak insanları tolere ettim. Ama baktım bir yerden sonra beni bitiriyor. O şeyi bıraktım yani, anlıyor musun? Ama öyle oldu.
Peki Berdan Bey, eski eşinizle görüşüyor musunuz?
Ne yap?
Bazı konular da var, bir çözümler göstermiyor musunuz?
Bu konulara girmiyorum. O yok. O bitti gitti, öyle bir şey yok. Yani her şey mahkemede, tespitli. Her şey belgede, dosyalar açık, hepiniz inceleyebiliyorsunuz.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Yani artık böyle yalanlara falan, hikayelere girmek istemiyorum. Hiç kimseye de bu konu hakkında prim vermek istemiyorum. Yani biz sanat camiasındaki ünlülerin şuyu da var. Alıyoruz birisiyle evleniyoruz. Ondan sonra boşanıyoruz. Ondan sonra onlar saygın aileler oluyor. Biz yaramayan adamlar oluyoruz. O yüzden kimseye çok şey vermeyelim, yüz vermeyelim.
Peki. Peki Berdan abi, son olarak tekrar evliliğe bakış açınız nedir? Nelere dikkat edin?
Sıfır diyor.
<laughs>
<laughs> Ya evliliğe bakış açımız ve insanlara güvenimiz her zaman kalbimizde, yüreğimizde. Hayat devam ediyor. İnsanlara güvenmek zorundasın, sevmek, aşık olmak, bu duyguları tatmak zorundasın. Dolayısıyla küstüm oynamıyorum yok hayatta. Ölümlü dünya, birbirimizin kalbini kırmaya gerek yok. Olmadı mı herkes yoluna.
Yeni imajınızı soralım.
Yeni imajım.
Nasıl tepkiler aldınız? Kimileri Özcan Deniz'e benzetti, kimileri Doğuş'a.
Evet. Yani bilmiyorum ki kime benziyorum.
Buradan Özcan Deniz.
Ee, eskiden beridir benzetiliyoruz. Yani hatta böyle bir Twitter'da T T gündemi de oldu ama artık Berdan Mardini yani arkadaşlar. <laughs> Özcan, Özcan abiyi seviyorum tabii.
Teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok. Doğuş'u da seviyorum. Ama şeyler farklı. Bu kadar.
Bu kadar abi. Devam edebiliriz.
Bu kadar.
Ara ara aşağıda
Görüşürüz.
Mikrofonlar nerede? Hoş geldiniz.
Aldık kızı beyler.
Aldınız en sonunda.
Geç kalmadım.